Merhabalar, çok sağlıklı bir lezzetle geldim. Hem lezzetli hem de çok sağlıklı ama burada ön planda olan şey sağlıklı oluşu. Doktor Nazan Uysal'ın e, özellikle ıspanak ve havuçla ilgili nasıl tüketelim önerilerine uyarak oluşturduğum bir tarif. Ve e, bebek ıspanaklarım var. Bunları tencereye aldım. Hiçbir şey eklemeden ve doğramadan ocağıma alıyorum. Orada kendi kendine soteleniyor. Ve bir kırmızı havucum var. Havucumu çok iyi yıkadım çünkü kabuklarını soymadım. Ee, daha fazla vitamini olsun diye. Ee, şimdi havucumu rendeliyorum. Bu arada ıspanaklarım suyunu saldı. Şöyle bir hafif soteleyeceğiz. Asla çok fazla pişirmiyoruz. Suyunu hemen salıyor zaten. Fokurdamaya başlayınca hemen kendi suyunu salıp hemen de çekiyor. Şöyle hafif rengi dönsün, yeterli gelecektir. Bu şekilde ıspanak suyunu çekince artık tabağınıza alabilirsiniz. Çok fazla pişirmenize gerek yok. Hafif sotelemeniz yeterli olacaktır. Tekrar ettiğim gibi. Havuçlarımızı da şimdi tencereme alıyorum. Havuçları da hafif diri kalacak şekilde çok hafif rengi dönene kadar gene hiçbir şey eklemeden soteliyoruz. Ee, asla özellikle yağ eklemiyoruz. Çünkü bu besinlerin kendi değerlerini koruyabilmesi adına bu şekilde e, sade soteleme yapmak çok çok önemliymiş. Bu şekilde soteledim. Rengi de hafif döndü, görüyorsunuz. Evet. Ve bunu da şimdi tabağıma alacağım. Ispanağım ve havucum yan yana çok hafif renkleri döndü ve sotelendi. Şimdi taze rokam var. Onu ince ince doğruyorum. Çok aşırı ince doğramıyorum ama gene de minik doğradım. Birazcık da dişe gelsin istedim. Roka tadını seviyorum çünkü. Taze soğanımız var. Bunu ince ince doğradım. Bunu da ekledim. İşte e, temel e, içeriği böyle salatamızın. Bir adet limonum var. Limon çok sulu olduğu için tamamını eklemedim. Bir çay kaşığı da tuz ekleyeceğim. Kaya tuzu kullandım. Tuzumu ekledim. Evet. Ve limonumu da direkt sıkıyorum. Bu çekirdekleriyle birlikte sıkıyorum. İçine girsin o çekirdekleri istiyorum. Çünkü hem o limonun kokusunu veriyor hem de daha sağlıklı olduğuna inanıyorum. Limonun çekirdeklerinde şifası girsin içine istedim. Artık e, yerken rahatsız olan yoksa bence siz de çekirdekleriyle birlikte limonunuzu sıkın derim. Şimdi güzelce harmanlayacağım, güzelce karıştıracağım. Bebek ıspanaklarım zaten minik olduğu için özellikle doğramadım, lezzeti de kaçmasın diye iyice karıştırıyorum. Aman karıştırırken dikkat edin dağılmasın. Şimdi artık soğuk sıkım zeytinyağı ekliyorum bol miktarda. Özellikle havucun o yağ ile buluşması çok önemli.
Ee, birkaç tane cevizim var. Onları da hemen elimde şöyle ufalayarak ekliyorum. Ceviz de bu e, tarife gerçekten inanılmaz yakıştı. Kesinlikle ceviz kullanın derim. Böyle iri iri elimle hemen ufalıyorum. Bakın çok hızlı bir şekilde halloldu. Ve bir adet e, narın yarısını kullandım. Hatta yarısı bile değil buradaki. E, nar da hem çok güzel lezzetlendiriyor hem de e, faydaları saymakla bitmez. İşte lezzet bombası, sağlık bombası tarifimi bu şekilde yaptım. Lezzetine inanamayacaksınız. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next.